Hoş geldin diyeceğim de ben buraya geldim. <laughs> Abi geçen haftadan beri arayan soran, fax çeken
Çok yoğun tebrikler aldık.
küfür ettiler.
<laughs>
<laughs> Çok yok küfür ettiler Allah senin.
Genelde tabii muhabbetin kısalığıyla alakalı. Niye bu kadar kısa, niye bu kadar kısa? Hani biz de bir şey deneyelim dedik. İnşallah devam daim olur.
Bana da çok kısa dediler de.
Ne yapalım?
Yani çok aldırış etmedim ben abi. Yani bu ırsi programdan konuşuyoruz. <laughs> Abi şimdi kısalıktan öte çok da beğenen oldu bizim arkadaşlardan mesela. Bir tek tepki şey, Monica Bellucci sağ olsun DM atmış. <laughs> Allah belanı versin demiş. <laughs> Takipten çıktım ben tabii. Velhasıl kelam bence iyiydi abi geçen hafta yani tepkiler bu yönde. Başka ne var mesela benim?
Evet, sayın takipçilerimiz ve sevenlerimiz, lütfen aslında bu şeyleri seyrederken bizim sohbetlerimizi siz de mesela ne bileyim kendi fikirlerinizi, düşüncelerinizi paylaşın. Artı ne bileyim ben merak ettiğiniz konular olabilir veyahut da bahsetmemizi, bizim görüşlerimizi merak ettiğiniz konular olabilir. Ne bileyim sorun, işte siz de bir şekilde iletişime, etkileşime girin yani. Beğenin, edin bir şeyler bir şeyler. Evet.
Tabii yorumlarda soru olur, o olur, bu olur.
Olur. Bomba. Covid için insanlar böyle burundan yapılan testten şikayetçiydi. Şimdi
<laughs> Allah başka dert vermesine geldiler doğru.
ya şimdi başa yani geçen bir video gördüm.
Anal test.
Sen paylaşmıştın galiba hatta.
Evet.
Yani insanlar işte ben evet onları pek telaffuz edemiyorum hangi şehirde ama böyle anal anüsten yapılan Covid testinden sonra yürümekte zorlanan insanlar vardı.
Shenzhen'den böyle bir şey evet. Anal test yapılanları. Ya burnum onu sokma filan diyen herif vardı ya. Şimdi <laughs> mesela ne diyecek? Aman burnum çok acıdı filan diyen herif vardı.
Lütfen kendinize dikkat edin.
Evet.
Aman diyorum yani.
Evet.
Benim bu konuda söyleyecek başka bir şeyim yok. Zaten konu kendi kendini anlatıyor.
Bir de hakikaten şey düşünsene abi. Çok komik ya. Hani bunu çok kötü ya. Ay içim geçti filan. İçin geçmiyor. <laughs> Keşke için geçse konumuna geliyorsun.
Felaket. Neyse böyle çok belden aşağı şeyler tabii bizlik değil ama yapacak bir şey yok. Adamlar Çin'de bunun uygulamasına başlamışlar. Bayağı bildiğin anüsten.
Hani maske takmam, maske beni sıkıyor, nefes alma özgürlüğüm filan diyenleri toplayacaksın. Baba diyeceksin yeni bir test geldi.
Evet.
İşte club'da eller havaya yapanları baba yeni bir test geldi. Sizi onunla test edelim diyeceksin.
Aman evet.
Bir hafta böyle yürüyecek.
Sıkıntı, sıkıntı.
Tabii testin içeriğini bilmiyoruz şu anda. Hani bir video var. Dönen viral bir video var. Onun üstüne konuşuyoruz.
Evet. Yani dediğim gibi benim gördüklerim beni ürküttü açıkçası. Yani hislerim bundan <laughs> ibaret.
Of. Beni mesela diğer rahatsız eden, rahatsız eden demeyeyim ama garibime giden bir şey yine Twitter'da orada burada bakarken bir aslan heykeli var.
<laughs>
Hani yan yana koymuşlar 5000 yıl önce bu topraklarda yapılan bir aslan heykeli ve işte efendim Mardin'de Midyat Meydanı'na mı, Cumhuriyet Meydanı'na mı bir yere yapılmış bir aslan heykeli var.
Mardin'de. Rimelli Aslan.
Allah'ım ya Rabbim aslanı. Yani ben onu görünce böyle işte bu bir takım tarihi eserlerin restorasyonunda da ne hissettiysem veyahut da bir ara işte bu Ankara'da yapılan bir dinozor mu ne bir şey vardı veyahut da yine bir öyle bir fotoğraf görmüştüm.
Dinozor Park.
Tabii bunların gerçekliğini bilmiyorum ama gördüğüm üzerine konuşuyorum. Bir tane de böyle Nasrettin Hoca heykeli mi ne vardı?
Şeyde İzmir'in girişinde Limontepe'nin orada bir tane vardı. Galiba oydu o.
Yani insan böyle 5000 3000 yılda neyse sanat nereden nereye gelmiş?
Fecaat. Çünkü gerçekten o işi yapan herif işsiz kalıp işte taksici oldu, başka bir şey oldu, başka hayatını idame etmek için başka bir şey oldu. Demişlerdir ki kardeş bunu yapacağız da 50 bin lirada bütçemiz var. Ben yaparım Hamdi abi diyen herif bunu yaptı abi. Bakıyorsun Rimelli Aslan. Yani aslan o olsa mesela çölde karşılaşsan seni görünce kaçar.
Bu mu mevzu?
Aslan dediğin şey böyle olsa. Seni görünce kaçar. Abi şimdi bunu gerçekten yapacak adam yapmaz. Diyorlar ki benim arkadaşım vardı iç mimar. Beşiktaş'ta herif doktor yaptı Amerika'da yani artık doktor mimar herif. Beşiktaş'ta bir dönerciye gidiyor. Diyor ki işte dönerci diyor ki burayı komple şey yapacağız. Dönerci de Karadenizli bu kadar iyi de Türkçe konuşmuyor da şimdi karikatürize etmeyelim onu. Diyor ki çocuk da bir fiyat çıkartıyor. Ben diyor burayı iç mimarisi 3 kadar yaparım. Ben diyor döner ustasına bunu vermiyorum ya diyor sana nasıl parayı vereceğim diyor. Şimdi fikir bu olunca abi karşısında adam diyor ki mesela ben bu o aslanı hakikaten aslan gibi yapacak adam var.
Evet.
Ama istediği paraya karşılık öteki baba ben yaparım ya diyor. Sanayide <laughs> yapıyor abi onu. 3 kuruşa çıkan işte bu kadar oluyor.
Peki buradan biz şunu mu anlıyoruz genel olarak? Yani aslında bir ucuzculuk yine aslında geçen sohbette de bahsettiğimiz hani olay parayla, yani kimse para vermek istemiyor veyahut da işte bunu hak edecek insana işini vermek istemiyor.
Tabi.
Ucuza halletmek istiyor ve sonuçta ortaya aslan yerine.
Abi her işe her adam gitmiyor ki.
Yani.
Yani şu anda da her işin her adamı gitmiyor. Yani en ucuz, en kolay kaldırımlardan pay biç abi. Her belediye gelip söküyor. Hala bir adam bulamadılar. Her belediye başka bir iş yapıyor. Bizim coğrafyanın kaderi bu herhalde.
Muhtemelen yani kaldırım maldırım konusuna girdiğimiz zaman zaten bir yağmur yağıyor, kaldırımlar ya da taşlar maçlar yerinden çıkıp yağmurla beraber akıyor.
Biz de abi paraya çevirme gibi bir durum var ya, her şeyi paraya çevirme gibi bir durum var. Şimdi geçen gün bir haber okudum. Bir firma büyüyü kargo ile gönderiyormuş. Mesela diyor ki biz size kargo ile büyü, bak büyü bile artık kargo ile taşınabilir.
Evet.
Yani Giriyorsun atıyorum. Büyü lazım. Bir bakıyorsun biri 170 lira demiş. Biri 80. Bu hale geldi artık abi.
Online alışverişte son nokta. Büyü mü lazım? Bizi arayın hemen.
<laughs> 30 dakikaya geçen de para almıyoruz.
Vay be.
Kapıyı açıyoruz. Abi 32 dakika tam. Allah belanızı versin diye gidiyor.
Çok iyi. <laughs> Büyü şeyini kaybet, tazeliğini kaybet. Vay be usta.
Her şeyi paraya çevirebiliyor. Bak düşün, bunda bile fırsatçı var abi. Her işte fırsatçı ve paraya çeviren adam var.
Ulan böyle bir şeyin alıcısı nasıl var ya? Benim aklım onu almıyor.
<laughs> Büyü talep etmedim hiç ben bugüne kadar. Yani büyü yaptırabilecek bir hedefim olmadı benim. Yani kız arkadaşım ayrıldıysa Allah belanı versin <laughs> döndüm gittim. Hani büyü yaptırıp kendime bağlamadım.
Yani evet.
İsterdim keşke bana büyü yapsa bağlasa da bende de o donanım yok. Hani kız da niye 100 lirasını harcasın <laughs> benim gibi bir herif için?
Yani büyü müyü ne işin olur be oğlum? Yani kimsenin bir işi olmasın böyle saçma.
Nasıl bir hedefin var ki büyü yaptırıyorsun?
Ne büyüsü ya?
Alo, bizim ev sahibi fazla kira arttı. Kira düşürme büyüsü ne kadar? 40 dakika geliyor, tamam. <laughs>
Çok iyiymiş.
Var abi, her malın alıcısı var. Her şeye çok güldüm bir de ya. Şimdi millet Instagram'dan takip, mesela bir ilişki yaşıyorsun biriyle. Gözler önünde değil ama Instagram'dan birbirini takip ediyorsun. Aylar sonra bir fotoğraf koyuyorsun, evet bunlar aşık falan diyorlar. Fakat Instagram'dan birbirini takipten çıkınca diyorlar ki tam ayrıldı. Yani eskiden mesela şimdi ben işte 40'lı yaşlardayım. Eskiden birinden ayrılınca bir şey aldıysa bana, ki bana alınan her şeyi abim giyerdi. Yani <laughs> benim sevgilim vardı ama mesela kız bana kazak almış. Anne dedim ki anne kazağım nerede, bakıyordum abimin üstünde. <laughs> Abi tiyatro yapıyordum. Tiyatroda oyun oynadık işte o zamanki kız arkadaşım bana bir gül almış. Böyle çok güzel bir gül getirmiş. Neyse dedim ki abime, dedim, bunu dedim arabaya koy da sonra alırım. Neyse arabaya gittim baktım. Gülün yeşillikleri duruyor ama gül yok. Oğlum dedim gül nerede? Oğlum dedi karıştırma şu kıza verdim dedi filan, onunla tanıştım filan falan. Şimdi benim hediyeleri o sömürdüğü için abi. Mesela ben ayrılınca kıza verecek bir şeyim kalmıyordu. Yani abim aldı diyordum filan. <laughs> Böyle asıl kelam. Şimdi abi dönem şeye döndü.
Online ayrı.
Instagram'dan sildim. YouTube'dan takipten çıktım. TikTok'tan beğenilerimi sildim. Tamam ayrıldık.
Evet.
Düşünsene. Osmanlı'da olsa ya bu. Ya da Orta Çağ'da olsa. <laughs> Herif mesela akım yazıyor. Divan edebiyatında Fuzuli akımı. Kız arkadaşından ayrılıyorsun. Hepsini siliyorsun abi. Akım bitti.
Yok. <laughs>
Baba ne yaptık? Konuşmaya gerek yok. Ne konuşmaya gerek yok? Divan edebiyatı yok oldu lan diye.
Yok oldu bir anda. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Çok komik bir şey. Bir de soğuklar da nasıl ne durumda abi aran? Bu hafta epey soğuk oldu ya.
Evet ya, ben soğuk havayı seviyorum. Yani ama tabii çok soğuğu da sevmiyorum.
Çok soğuk memlekette bulundun mu hiç?
Bulundum. New York'ta mesela bir şeyde kar fırtınası zamanında bulunmuştum bir arkadaşımla gittiğimde. Şöyle söyleyeyim. Kapıdan mesela böyle çıkıyorsun. Araba işte 15-20 metre uzaklıkta. Kapıdan çıkıp arabaya koşup içeri girene kadar bütün kasların kontrolden çıkıyor.
Ne diyorsun ya?
Sonra arabayı çalıştırıp Allah deyip tekrar eve koşuyorsun. Yine içeride bir kendine gelme aşaması geçiyor. Orada arabanın ısınmasını bekliyorsun bir yarım saat. Sonra haydi çocuklar gidiyoruz tekrar.
Tekrar eve gidiyorsun. -10 filandan bahsediyorsun herhalde. Fazlası.
Eksi kaçtı saymadık yani ölçmedim ama hani öyle bir soğukta bulundum. Bir kere de bir seyahat esnasında o dönem burada da bir büyük kar fırtınası olmuştu. Uçaklar iptal oldu. İşte Avrupa'dan, Fransa'dan Almanya'ya geçmek gerekiyordu. Araba kiralayarak geçmeye karar verdik. Ve orada da <laughs> böyle bir şekilde yanlış bir yola sapıp İsviçre dağlarından <laughs> gitmek zorunda kaldık.
<laughs> Donup geldik.
Böyle hani 200 kilometre yolu 9 saatte falan gidebildik kar fırtınasından.
Uf, ne diyorsun ya?
O da acayip bir soğuktu gerçekten. Yani durup mesela ihtiyaç gidermek gerektiğinde falan. Her yer kar altında ve kapalıydı. Nereden bileceksin? Hani harita ne gösterirse lan şuradan yol var deyip gidiyorsun. O zaman böyle navigasyon bilmem ne falan şeyi yok. Bilmiyorsun tabii, orada yazmıyor ki burası karlı dağlar bilmem neler falan diye. İhtiyaç gidermek için böyle durduğunda bittiğinde kapıdan çıktığın anda şöyle kalıyorsun.
Donuyorsun değil mi?
<laughs> Hakikaten.
Benim en fazla Danimarka'da işte -7 filandı. Ben bir de hep bere takarım abi yani. Millet böyle şey yapıyordu. Erkan yani bere takıyorsun. Evet bere takıyor. Bere kimse tak. Ulan ben üşüyorum dedim en sonunda anasını satayım yani ne yapayım? Bir tek orada abi korkunç abi.
Alışkan tabii. Ha, onların alışkanlıkları başka tabii.
Ha Amasya'da da acayip bir soğuk yemiştim. O dediğini yaşadım. Gece 3'te otobüsten indim abi. Dedim ki bir sigara içeyim. Sanki beni böyle bir 10 kişi sallıyor gibi böyle sallanmaya başladım. Baktım dedim ben bir şey oldu bana. Bir girdim -19 gece 3'te abi. Tam Amasya'dan İstanbul'a dönerken korkunç bir soğuğa yakalanmıştım. Bir de odur yani.
Evet ya. Ama soğukta hakikaten insanın o öyle bir soğukta yediği şok çok başka bir şey oluyor.
Farklı bir insan oluyorsun doğru.
Evet. Yani kontrolü kaybetmek, yani vücudunun kontrolünü kaybettirecek kadar bir soğuk olduğunu da anlıyorsun onu gerçekten.
Yok abi yok yok yok. Karantina nasıl geçiyor abi senin? Yani şöyle 4-5 aydır bir karantina ortamı var ya. Yani evde kaldık filan falan.
Yalan bir sene olacak neredeyse.
Bir sene değil mi? Tabii.
Bayağı geçen Mart'tan beri eve kapandık. Pandemi, karantina ve bir şekilde hani minimal dışarı çıkma, minimal sosyalleşme, psikolojinin bozulması.
Evet.
<laughs> Yani
Dün markete gittim mesela. İşte 6 aydan sonra falan ilk defa markete gittim. Bir iki bir şey alayım diye. Önümdeki herkes alkol alıyordu. Yani viski, bira, rakı. Yani mesela birisi de yoğurt almadı abi. Herkes alkol aldı. Bir salak ben böyle çitos mitos almışım öyleyken. Altın başak ve utanarak verdim altın. Buyurun ya siz siktir git dediler falan.
evet ama benim de dikkatimi çeken bir şey aslında. Bu dönemde belki belli normalde de kullanılan şeylerin aslında bir kullanımın artması söz konusu olabilir.
Türkiye'nin %33 yani karantinada %33 ithalatı artan bir ürün var. Prezervatif. <laughs> Hazır evde kapalıyız. <laughs>
<laughs> Güzelmiş.
%33 prezervatif artmış abi. Şimdi iyi ki artmış tabii. Yoksa şimdi bugün 100 milyon olmuştuk.
Evet, nüfustaki artış da olabilir.
Yani onu idrak edip alan da mesela %33. Bir de şimdi bu ürünleri almak zordur ya bizim coğrafyamızda yani mesela.
Ben o kısmını anlamıyorum. Zor olan ne ya? Yani gidip prezervatif alıyorsun. Ya bu konuyu aslında bak iyi ki açtın. Yani lan okuyorum sosyal medyada insanlar bir kadının sonuçta adet döneminde gidip ki adet döneminden bahsetmesini bile ayıplayan var.
Ayıpladılar.
O ne ya? Artı adet dönemi var. Kadın gidiyor ped alıyor abi. Yani bana oradan bir ped verir misiniz? Ya da bir kutu prezervatif rica ediyorum.
Ahlaksız. <laughs> Bunu niye yaşıyorsun?
Bu ne lan?
Ben bir kere benzin istasyonundan almıştım. Yıllar önce. Şişirip atıyordum ben o zaman, deliydim. <laughs> Hani ayıp ondan sonra. Kız mesela böyle yapmış. Bak göz göze dedim işte prezervatif yaptı. Yani diyecektim ki hanımefendi sizde değil hani daha iyisi değil mi?
Üstüne alınmış mevzuyu.
Niye yani? Bir de şeydir abi, bir de hani utanmaz diye bakanlar vardır. Biz mesela Çeşme'de bir tane eczanemiz var. Şey koymuşlar. Viagra'nın yan sanayisi Degra var. Bir firma yönetiyor. Bunu böyle koparıp koparıp koymuşlar. Cinsel gücü arttırıcı ilaç tanesi 5 lira diye satıyorlar. Dedim ki müthiş bir şey yapmışsınız yani. Alan var mı? Vallahi gelenler hep komşusunu alıyor dedi. Yani komşuma ihtiyacı var, komşuma ihtiyacı var. Kimse kendi almıyor. Ve avuç avuç alıyorlar dedi mesela. Komşunun ihtiyacı var ama <laughs> komşumun ihtiyacı böyle geliyor değil mi? <laughs> İşe yaramış.
O tip şeylerin acaba şeyi nedir? Hani böyle her kullanımı ya ayıp diye demiyorum.
Bu ayıp değil ki ya.
Sadece şöyle yani mesela ilaçların üzerinde baş ağrısı için aldığın şurup ya da hap için bile 7 metre prospektüs var, açıyorsun. Yan etkisi şu bu bilmem ne. Hani bildiğim kadarıyla o bir tane filmin de yapmışlardı bu Robert De Niro falan oynayan hani tarihçesinde. Herifler kalp ilacı yapacağız diye başka bir şey üretiyorlar.
Kalp ilacı, evet. Esasında doğru. Yani kan basıncını arttırıyor. Fakat farklı yönde arttırıyor. Yani dünyada böyle <laughs> başardık.
<laughs> Kalbe hedeflemişler ama <laughs> hedefi biraz aşağı tutturduk.
Bu ne? <laughs> Hocam bu ne ya?
Hayır, bunun da acaba hani tamam avuç avuç alsın millet de yani sanırım bir sorumluluk
Bir sakin olsun değil mi? <laughs> Hapisten mi kaçtın derler adama.
avuç avuç kullanılmaması gereken bir şey olsa gerek.
<laughs> Abi şimdi diyormuş ki komşuya alıyorum. Yani mesela 36 dairelik bir apartmanda oturuyorsun.
Bütün apartmana dağıtıyorum.
<laughs> Hazır karantinadayız. <laughs>
Hadi bir tane de bilimsel sayılabilecek bir konu açayım ben. Mesela geçenlerde denk geldi, okudum. Enki'nin tabletleri diye bir şey vardı. Epeydir de merak ediyordum. İşte bu Anunnakilerden, Nibiru'dan, Nibiru'ya bir gezegenin varlığından, işte 3200 yılda bir güneş sisteminden geçip ortalığı darmadağın eden bir devasa bir gezegenden falan bahsediyor. 500 bin yıllık Bir hikayeyi anlatıyor. Sonra Sümerlere kadar geliyor. Sonra biz işte Sümer tabletleri olarak bunu okuyoruz. Benim acayip ilgimi çekti. Mesela hakikaten de bu dünyanın her yerinde işte rast geldiğimiz piramitler, şunlar bunlar, hani bir sürü şeyi anlatıyor. Bu konuda aslında ben daha detaylı da konuşmak isterim. Şimdi sadece böyle bir bahsetmiş olayım. Ve izleyen, bu konuyla ilgilenen birileri de varsa bilgisini paylaşırsa süper olur. Ben de daha yeni bilgileniyorum. Ama bütün tabletleri okudum. Yani 14 tablet, Enki'nin tabletleri. Hem gezegenlerle alakalı hem dünyanın o...
Varoluşla ilgili.
Yani Sümerlerden 500 bin yıl öncesini bayağı anlatmış herifler ve çok değişik detaylarla dolu. Yani hakikaten de tavsiye ederim okumayanlara. Ve
Homo erectus dedin değil mi? Doğru, Homo erectus.
o döneme denk geliyor gibi yani.
Ne anla? Homo ludens mi oluyoruz biz şu anda? Yok, Homo sapiens luden rol yapan.
Ama o homo yani o kadar çok gibi de şimdi Sapiens'i okuyorum bir yandan da ben kitap. Hani homo insan işte Sapiens'i var, Neandertal bilmem ne falan.
Ya.
Yani homo bilmem ne dediğin zaman işte bilmem kuzeyde bulunan insan işte bilmem nesi. Yok homo bilmem ne var, o işte mağaradaki bilmem ne demek. Homo var, o işte bilmem ne. Hani çeşitlerine göre bir sürü homo şu, homo bu, homo. Bizde tabii şimdi homo homo diyoruz da bambaşka.
<laughs> Muhabbet nereden nereye geldi?
<laughs> Öyle homo değil.
Biraz artık konuşuyorlardı.
Ki böyle bir cinsel ayrımcılığımız da yok.
<laughs>
Sadece gerçekten bunun Latince herhalde bu değil mi?
Latince.
Tabiri bu. Homo sapiens, homo erectus, homo zırt zırt. Ayağa kalkmış olana işte bilmem ne.
Erectus.
O da şimdi tabii tuhaf bir...
Dilde tabii farklılaştı.
Neyse konuyu değiştiriyoruz.
Ayağa kalktı deyince. <laughs>
Ama evet bu Anunnakiler mevzusu bir değişik. Yani hakikaten çünkü sade mistik de değil.
Mistik zaten abi konu çok şey.
Yani mevzu hani gezegenler, evren şu bu olunca insan zaten ben çocukluğumdan beri sorgularım hakikaten ki eminim herkes de sorgular.
Masalsı yani.
Yani evrende yalnız mıyız? Hani demiş ya adam lan yalnızsak asıl en korkuncu. <laughs> Yalnız değilsek çok acayip ama yalnızsak vay be bu daha korkunç bir şey yani.
Evet. Bizim Samanyolu sisteminden işte Milky Way'den abi milyarlarca varmış. Yani bizde bak birçok gezegen var, toz bulutu var, ıvır var, kıvır var. Bunun gibi milyarlarca var. Yalnız olma ihtimalin çok mantıklı gelmiyor bana.
Evet. Aynen bir de okuyorsun hani bilmem kaç bin yıl önce yazılmış.
Yani başka bir galakside de aynı şekilde çekim yapılıyor olabilir yani mesela. <laughs> Düşünsene. Oradaki <laughs> daha komikmiş mesela. <laughs> Alo, çektiniz mi?
Ama hakikaten 5000 yıl önceki 5000 yıl önceki tablette herif 1939'da ya da 1930 bilmem kaçta keşfedilmiş Plüton'dan bahsediyor.
Tamam. <laughs>
O da şimdi gezegen tekrar ya da gezegenlikten çıkartıyorlar ediyorlar falan ama hani nihayetinde <laughs> ulan
Plüton kahvede takılıyormuş değil mi? Amına koyayım gezegen olacağım mı olmayacağım mı diye. <laughs> Plüton! Gel. <laughs>